Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El mertebetu rabi'atu, kaderin dördüncü mertebesi de el halku, yaratmadır kardeşler. Hiyel imanu. Peki kaderin bu yaratma mertebesine nasıl yaklaşmalıyız? Hiyel imanu, bu demek ki imanı ilgilendiren bir konu. Bu inanmaktır diyor. Bi ennallah Teala, Yüce Allah'ın haliku kulli şeyin, genel anlamda her şeyin yaratıcısı olduğuna inanmaktır. La halika gayruhu, onun gayrısı halik olamaz. Buna inanmaktır. Allah'tan başka yaratıcı yoktur şeklinde inanmaktır. Ve la rabbe sivahu, ve Allah'ın dışında bir Rab de yoktur. Ve enne kulle men sivallahi, ve Allah'ın dışındaki her şeyin, Teala'nın mahlukun mucedun minel adem. Allah'ın dışındaki her şeyin mahluk olduğuna, mucedun sonradan vücut bulduğuna, minel ademi yokluktan vücut bulduğuna inanmaktır. Kainun, bunların kain olucu olduğuna ama bade en lem yekun, olmazdan evvel bir hiç iken sonradan vücut bulduğuna inanmaktır. Fehuve haliku kulli amilin ve amelihi. Fehuve, ve o yüce Allah, haliku kulli amilin, her amel işleyenin de ve amelihi, her amil olanın amelinin de yaratıcısıdır. Yani Allah amel edenleri de yapılan amelleri de yaratandır. Burada tabi kaderle alakalı bir konuya değinilmekte. Çünkü bazı itikadi bidat mezhepler ne derler? Kullar kendi fiillerini kendileri yaratır. Kaderiye mezhebi böyledir. Bunlardan biri. Buna bir reddi olarak müellif ne diyor? فَهُوَ خَالِقُ كُلِّ عَامِلٍ, her bütün amili, amel edenleri ve de amelihi, amellerini yaratan Allah'tır. Bu şekilde inanmak gerekir. Ve kulli muteharrikin, her hareketli şeyi ve hareketi ve onun hareketini de Allah yaratır. فَلَا يَقَعُ فِي هَذَا الْكَوْنِ, bu kainat aleminde vuku bulmaz. Vel vücudi, ve varlık aleminde vücut bulmaz. Şeyun, hiçbir şey vücut bulmaz. İlla ve huve halikuhu, mutlaka Allah onun yaratıcısıdır. Mahluk ve mevcud olan her şeyin yaratıcısı mutlaka Allah'tır Subhanehu ve Teala. Kâle Allah Tebareke ve Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve halaka kulle şeyin, ve her şeyi yarattı. Fekadderahu takdira, ve ona gerçekten bir kader ile takdirde bulundu. Ve ennallâhe Teala, Yine kaderin dördüncü mertebesi olan halkla ilgili olarak ve ennallâhe Teala Yüce Allah'ın huvel hâlikul muteferridu eşsiz yaratıcı olduğuna, bil halki vel icadi yaratmada ve varlık alemine taşımada eşsiz yaratıcı olduğuna inanmaktır. Fehuve hâliku kulli şeyin bila istisnain hiçbir istisna olmaksızın her şeyin yaratıcısıdır. Allah şunu yarattı ama bunu diyebileceğimiz hiçbir şey yoktur. Kâlallahu Tebâreke ve Teâlâ Allahu hâliku kulli şey. Allah her şeyin halıkı, yaratıcısıdır. Ve huve alâ kulli şeyin vekil. O her şey üzerine vekildir. Ve kâle Teâlâ Zâlikumullah Rabbukum. İşte Allah, sizin Rabbiniz olan Allah. Hâliku kulli şey. O her şeyin yaratıcısıdır. Ve kâle Teâlâ Hel min hâlikin. Acaba bir yaratıcı var mıdır? Gayrullah yerzukukum. Sizi rızıklandıran Allah'tan başka bir yaratıcınız var mıdır? Fehuve subhanehu ki o yaratıcı olan, eşsiz yaratıcı Allah subhanehu ve teala'dır. Halikul ibadi kulların da yaratıcısı ve ef'alihim kulların fiillerinin de yaratıcısıdır. Ve enne kullema yecri min hayrin ve şerrin. Ve enne şüphesiz kullema şey, kullema her bir şey ki yecri cereyan ediyorsa, varlık aleminde hayat buluyorsa min hayrin ve şerrin, hayır olsun şer olsun, varlığı sabit olan her şey, ve kufrin ve imanin, küfür ve iman, ve taatin ve masiyetin, itaat ve günahlar, şâehullahu ve kadderahu, bunları neticede Allah meşiyette bulunmuştur. Ve kadderahu, Allah takdir etmiştir. Ve halakahu, bu mahlukatın yaratıcısı da mutlaka Allah'tır. Yani dedik ya, masiyetten razı olmak ayrı bir şeydir. Onun yaratıcısı olmak başka bir şeydir. Allah küfürden ve isyandan razı değildir. Ama hikmeti ve iradesi ve meşiyetiyle de onu yaratandır. Bunlar farklı konular. Kâle Teala وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ en tu'mine وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ hiçbir nefis için değildir, ona yakışık olmaz. En tu'mine iman etmiş olması illa biiznillahi Allah'ın izni olmadan hiçbir nefis iman edecek değildir. Demek ki insanların imanı da Allah'ın elindedir. Ve kâle Teala kul le yusibene de ki bize asla isabet etmeyecek. İlla ancak ma o şey ki keteballahu lene Allah'ın bize yazdığı isabet edecek. Demek ki Allah'ın takdirleri sadece nüfuz bulacaktır.
Ve kâle Teala vallahu halakakum, Allah sizi de yarattı ve mâ ta'melûne, amel ettiklerinizi de Allah yarattı. Bunlar kulların ve fiillerini yaratıcısının Allah olduğuna delalet eden apaçık ayetlerdir. Ve ehl-i sünneti vel cemaati yu'minune, inanırlar ki bi ennallâhe subhanahu ve teala'nın yuhibbu ta'ate ve ye'muru biha, taatleri sevdiğini ve taatleri emrettiğini ve yukafi'u aleyha, ve buna karşılık olarak mükafat vereceğine inanır. Ve yekrahu el masiyete, masiyeti Yüce Rabbimizin kerih gördüğüne, ve yenha anha, masiyetten nehyettiğine, ve yuakibu aleyha, bundan dolayı kullarını cezalandırma yetkisi olduğuna iman eder. Ve yehdi men yeşâ'u, Allah dilediğine hidayet eder. Bi fadlihi, faziletiyle, ve mennihi, keremiyle. Ve yuzillu men yeşâ'u, dilediğini de saptırır. Ancak bi adlihi ve hikmetihi, adaleti ve hikmetiyle. Yani bir kimse sapkınlığı, yoldan çıkmayı hak etmiyorsa, dolayısıyla Allah onu delalete sürükleyecek değildir. Eğer bir kimse sapkınlık üzere ise bilin ki Allah bu konuda adil davranmıştır. Kâle Allahu Teala İn tekfuru, eğer küfrederseniz fe innallâhe ganiyyun ankum, Allah'ın size ihtiyacı yoktur. Sizlere karşı Allah ganidir. Size bir muhtaçlığı ve size ihtiyacı yoktur. Ve lâ yerdâ li'ibâdihi, kulları adına da razı gelmez. El kufra, küfürden asla razı gelmez. Ve in teşkuru, eğer şükrederseniz yerdahu lekum, şükrünüzden yana sizden razı olur. Ve lâ teziru, taşıyamaz vaziratun, hiçbir taşıyıcı ve yüklenici vizra uhra, başkalarının günahını, vebalini taşıyamaz. Ve kâle Teala ve'lemû, biliniz ki enne fîkum, içinizde Resulullah'i, Allah'ın Resulü var. Lev yuti'ukum, şayet o size itaat edecek olursa, fi kethirin minel emri, pek çok işinizde size uyacak olursa, leanittum, siz zora girerdiniz. Bundan sıkıntı duyardınız.
وَلَكِنَّ اللّٰهَ ancak Yüce Allah habbebe ileykumul imane sizlere imanı sevdirdi. Ve zeyyenehu imanı süsledi fi kulubikum kalplerinizde ve kerraha ileykumul kufra ve sizi küfürden tiksindirdi. Vel fusuka fasıklıktan vel isyane isyandan da sizi tiksindirdi. Ulaike humur raşidun işte bunlar doğru yolu bulan rüşte erenlerdir. Ve la huccete limen azallehu'llahu subhanehu. Ve la huccete hiçbir delili, bahanesi, gerekçesi yoktur. Limen o kimsenin eğer ki azallehullahu subhanehu Allah'ın saptırdığının Allah'a karşı getireceği bir hücceti yoktur. Evet, sapmasını Allah yaratmıştır ama kul da bu yönde irade ve meşiyetini kullanmıştır. Yüce Allah'ın takdiri de demek ki buna göre gerçekleşmiştir ve sapıklık bunun üzerine hak olmuştur. Dolayısıyla kişilerin tercih ve tutumundan kaynaklı olan ve Allah'ın yaratmasıyla tamamlanan o davranışlar konusunda Allah Teala adil ve hikmetli davranmıştır. Bu yüzden وَلَا حُجَّةَ لِمَنْ أَضَلَّهُ اللّٰهُ سُبْحَانَهُ Allah'ın saptırdığı kimsenin hiçbir bahanesi olamaz. وَلَا عُذْرَ لَهُ hiçbir mazereti olamaz. لِأَنَّ اللّٰهَ Teala zira Yüce Allah kad ersele rusule Rasuller göndermiştir. لِقَطْعِ الْحُجَّةِ bahaneleri gidermek için. İnsanların Rabbim bizim bundan haberimiz yoktu dememeleri için. Biz bu konularda bilgi sahibi değildik, cahil kalmıştık dememeniz için Allah ne yapmıştır? Sizlere Resul göndermiştir. Ve azâfe amelel abdi ileyhi. Ve azâfe amelel abdi ileyhi. Ayrıca ve azâfe Yüce Allah izafe etmiştir. Amelel abdi kulun işlediği ameli ileyhi ona izafe etmiştir. Demek ki o fiilin sahibi irade ve isteme hususunda kuldur. Yani insanların pek çok fiili var değil mi? Yeme, içme, uyuma gibi. Bunları zorla Allah'ın yaptırdığına inanmak mümkün müdür? Evet, fıtrat bunlara ihtiyaçla dünyaya gelmiştir. Ama o anda bir şey yemek Allah tarafından zorla sana yedirildiği anlamına gelmez. Bundan dolayı böyle insanın fiilleri bir yandan yine insana izafe edilmiştir. وَجَعَلَهُ كَسْبًا لَهُ. وَجَعَلَهُ o amelleri, kulun amellerini ne kılmıştır Allah Teala? Kesben lehu. Onun bir kazancı ve edinimi kılmıştır. Kul onu kendi iradesiyle edinmiştir davranışlarını. وَلَمْ يُكَلِّفْهُ اِلَّا ve onu mükellef de kılmamıştır. İlla mükellef kıldıysa bima yesteti'u gücünün yettiğiyle de mükellef kılmış.
Kâle Allah Tebareke ve Teala El yevme bugün tucza karşılığını bulur. Kullu nefsin her bir nefis bima kesebet elde ettiğinden dolayı la zulmel yevm bugün asla kimseye bir zulüm, haksızlık yoktur. Dikkat ederseniz ayette kullu nefsin bima kesebet buyurmakta. Herkes elde ettiğine, işlediğine karşılık bunun karşılığını görecektir. Ve kâle Teala inna hedeynâhu sebile. Biz ona doğru yolu gösterdik. Biz onu yola hidayet ettik. Doğru yolun ne olduğunu gösterdik. İmma şakiran ve imma kefura. Artık bundan sonra ya şükredecektir ve imma kefura ya da inkar edecek, nankörlük gösterecektir. Ve kâle Teala bu kadar hüccet ve hidayet göstermeden sonra şükretmek veya küfretmek insana kalmıştır, değil mi? Bundan dolayı Allah Teala mesul değildir. Ve kâle Teala لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ insanlar için olmasın diye alallahi Allah'a karşı hüccetun bir bahane, bir hüccet olmasın diye ba'de rusul, Rasullerden sonra insanların Allah'a sunacakları bir bahane olmasın diye ne yapmıştır Allah? Onlara elçi gönderdiğini açıkça ifade etmiştir. Yani Rasullerin gelmesiyle hüccetler, bahaneler ortadan kalkar. Haberim yoktu, duymadım, görmedim, mazeret olmaz. Ve kâle Teala la yükellifullahu nefsen. Allah hiçbir nefse yüklemez illa vus'aha, ancak imkan bulabildiği mükellefiyetleri yükler. Gücünün yetmediğini Allah kimseye yüklemez. Bundan dolayı ne dedi müellif? Allah Teala'nın saptırdığı bir kimsenin hiçbir bahanet ve mazereti yoktur. Değil mi? İnsanların hücceti olmasın diye onlara Resuller göndermiştir. Hiçbir nefse kaldıramayacağını yüklememiştir. Bundan sonra demek ki insan için önünde çıkılamaz bir yol değil, tercih etmek durumunda olduğu ve muhayyer olduğu iki tane yol var. Hak ve batıl yol. Bundan sonraki tercihinden dolayı kendisi sorumludur. Ve kâle Teâlâ femen şâ'e felyu'min. Dileyen artık iman etsin. Ve men şâ'e felyekfur. Dileyen de küfretsin. Kendi bileceği iş. Netice onunla alakalıdır. Burada da kulun bir iradesinin olduğu, tercihinin de ilahi otorite tarafından muhatap alınacağı gösterilmiş. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.